<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator oynuyoruz. American Truck Simulator kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandan sonra American Truck Simulator videosu geliyor. Ben de nerede kaldığımızı unuttum açıkçası. En son Twitch kanalında bir yayın yapmıştım. Onunla alakalı. En son bıraktığımızda tır taşıyorduk arkadaşlar. O yükü yayında bıraktım. Şimdi videoyla devam ediyoruz. Kullanılmış ambalaj taşıyacağız. Ama öncelikle şu yağmuru bir kapatayım. Daha net duyun beni. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1500 abone. <clears throat> Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi nerede seçenekler? Heh, burada. Oynanış. Yağmur yağma simülasyonunu kapatalım. Nerede bu yağmur yağma simülasyonu? <clears throat> Sınırlayıcısı. Yağmur yağma ihtimali nerede ya? Ben mi göremiyorum? Dorse dengesi. Şanzıman. Heh, yağmur yağma ihtimali. Şunu bir sıfır alalım arkadaşlar. Biz giderken o yağmur duracak inşallah. Hadi bakalım. Şimdi videomuza geçelim. Oyunumuza geçelim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben iyiyim, sağ olun. Allah. Heh. Lan.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ya sabır. Lan oğlum. Unutmuşum bu oyunu oynamayı.
Anam tabela da bize geliyor.
Sağa dönün.
<laughs> Tabelayı aldık götürüyoruz ya. Neyse eninde sonunda düşer bir yer. Düşer bir yerlerde. Kullanılmış ambalaj taşıyoruz arkadaşlar. <clears throat> 316 mil yolumuz var. 5 saat 29 dakika bir zamanımız var. Phoenix'e doğru gidiyoruz. Sanırım gitti. Tabela gitti. Hehehe. Tabelayı birden aldık ya. Tabela da bizde geliyor. Ben şu şeyi kapatayım. Neydi onun adı? Silecekleri kapatayım. Hadi ya. Araba gaz almadı. Heh. Bastığım halde gitmedi. <clears throat> Evet arkadaşlar. 200 <clears throat> Ne oldu benim sesime ya? 220.328 dolar paramız var. Burada durumumuz gayet iyi. 5 tane şoförümüz var. 5 tane aracımız var. Bu araçla birlikte. Onlar burayı çeviriyorlar bizle beraber. Borcumuz da hala devam ediyor. Borcu bitirdikten sonra yeni bir garaj alacağız. Garaj aldıktan sonra araç alacağız. Araç aldıktan sonra da dorse alacağız arkadaşlar. Cumartesi günü saat 4.13'te orada olmamız gerekiyormuş.
Saatlerimiz 1. Gerçek saatimiz. Canım sıkıldı. Dedim hani yarına bir video olsun. Bu sefer dedim American Truck Simulator videosu çekeyim. Değişiklik olsun bizlere de sizlere de. Son attığım video abone sayısına göre bayağı bir az izlenmiş olsun. Sağlık olsun. Sanırım 3 arkadaşımız da veya 2 arkadaşımız da kanalımızdan ayrılmış. Sağlık olsun. En son 770 abone vardı. 768 abone kalmış. Sağlık olsun. Gerçekten sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Abone olursanız, aşağıya da yorum bırakırsanız yorumlar kısmına çok sevinirim. Bu aralar pek yorumlarla ilgilenemedim. Mesela iki tane arkadaşımız yorum atmış, ben onları görmedim. Cidden görmedim. Gördüğüm zaman direkt zaten cevap yazıyorum arkadaşlar. Her beğeni, her yorum beni çok mutlu ediyor. Özellikle beğenileriniz videolarımızı daha da öne çıkartıyor. Yeni kişilere ulaşmasını sağlıyor ve yeni kişilerin aramıza katılmasını sağlıyor arkadaşlar. Beğeniler ve izlenmeler bizler için, yani benim için çok önemli. Anam istasyona girin diyordu. Bakayım. Denetim istasyonu. Neredeymiş bu denetim istasyonu? Burada. Hadi bakalım gidelim.
Tekrar hesaplanıyor.
Denetim istasyonuna sen gir dedin ya. Niye hesaplıyorsun tekrar? Heh. Hadi bakalım. Denetim istasyonuna giriyoruz ve tartıyorlar, ölçüyorlar. Aracınızın teknik durumları iyi değil diyor. Biraz hasar var. %9'luk bir hasarımız var. Ben de özlemişim bu American Truck Simulator'ı ya.
Kasma ama niye kasıyorum? Umarım ben bu videoyu bir çekene kadar müzik falan çalmaz diye tahmin ediyorum.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Vay arkadaş ya. Ama çok trafik var. Aha, bir iş bulamadı. Boş dönmeye karar vermiş. Yakıt masrafı ve bakım masrafları 720 dolar tutmuş.
Düz ilerleyin.
<clears throat> Mümkün olduğunca yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza söylüyorum. Mümkün olduğunca kendiniz iş yaparak para kazanmaya çalışın. Kredi çekip de tır almamaya çalışın. Belirli bir paradan sonra zaten kendiniz şey yapabiliyorsunuz. Tır alabilecek bir paraya kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece o zamana kadar tek seferlik işlerinizde devam edin. Yoksa çok zorluk çekersiniz. Bu hem Euro Truck Simulator için geçerli hem de American Truck Simulator için geçerli arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde bildiğiniz gibi Euro Truck Simulator 2'de 140 Euro kalmıştı. Geçtiğimiz bölüm değil, tövbe.
Düz ilerleyin.
Ondan bir önceki bölüm 140 Euro kalmıştı. Kredi borcunu ödeyemedik. Eksiği düştü bakiyemiz. Eksiği düşebiliyor.
Mümkün olduğunca kendiniz tek seferlik işlerle para biriktirin. Ondan sonra <clears throat> kendiniz bir tır almaya çalışın. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. O tırla kendinizi işe çıkmayabilirsiniz. Şoföre verebilirsiniz. Kendinizi tek seferlik işlerle devam edebilirsiniz. Hem o çalışır hem siz çalışırsınız. Şirketiniz böylelikle daha güzel gelişir ve büyür arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız soruyorlardır kendilerine veya bana işlerinden.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ya bu çocuk niye sürekli tır oyunları oynuyor? Bunun iki sebebi var arkadaşlar. Birinci sebebi
Sağ çıkışı kullanın.
benim sistem, yani bilgisayar sistemim pek iyi bir durumda değil. Bilgisayar sistemini değiştireceğim ya da parçalarını değiştireceğim. Çünkü geçen parça değişimi için de sordum hani ne kadar para tutar diye. Açıkçası yeni sistem toplamaktan daha uyguna geldi benim için. Belki yeni bir sistem toplamam, parçaları da yenileyebilirim. Parçaları yenilersem eminim ki daha güzel oyunlar, daha iyi içerikleri üretirim sizler için. Bu arada 164 mil yol kaldı. Allah! Çarptık arabaya. <clears throat> 2 saat 42 dakika kaldı. 150 mil yolumuz var. Çünkü kendi aracınız olduğu zaman bütün masraflar size ait oluyor. Bakım masrafı, şey masrafı, hani o geçiş yerlerindeki masraflar bile size ait oluyor. Ama tek seferlik işte çalıştığınız takdirde bütün masraflar işvereninize ait oluyor. Hani oyunda ben deneyimlediğim kadarıyla söylemeye çalışıyorum.
Ya da şöyle yapabilirsiniz. Belli bir para biriktirirsiniz. Atıyorum işte 50.000 dolar ya da 50.000 euro para biriktirirsiniz. Son gelen güncellemelerle beraber hem bildiğiniz gibi ETS 2'ye geldi, hem American Truck Simulator'a geldi. 1.49 güncellemesiyle birlikte ikinci el tır galerisi geldi arkadaşlar. Galerileri geldi. Oradan güzel bir araç bulabilirseniz veya sizi idare edebilecek araç bulabilirseniz orada daha uygun fiyatlı araçlar var arkadaşlar. Ama ben pek onu tavsiye etmiyorum. Çünkü neden tavsiye etmiyorum onu da söyleyeyim. Onu da yaptırması masraflı oluyor. Bazen çok ağır hasarlı araba oluyor. Çalışmıyor, etmiyor. Onu yaptıracağım derken daha fazla bir masrafa girebiliyorsunuz. Tabii tamamen tercih meselesidir. Ama mümkün olduğunca kredi çekmekten uzak durmaya çalışın. Tabii ben sizlere içerik ürettiğim için ben sürekli kredi çekmek durumundayım. Neden? Yeni yeni araçlar, yeni yeni içerikler üretmek için farklı farklı araçlarla iş yapmak durumunda olabiliyorum. Oyunda farklı bir içerik olsun diye mesela şoförlerimize dorse aldık arkadaşlar. Bilenler bileceklerdir. İzleyenler bileceklerdir. Hep sürüş videosu olmasın diye, farklı bir oyunda farklı bir içerik olsun diye öyle yaptım. 140 euro para kaldı. <laughs> Tabii 140 euro para gelince,
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
saati gelince 5000 euro kesti. Banka
Soldan devam edin.
şeyi, borcu günlük 5000 euro alıyor. 400.000 çektiğin zaman özellikle hop eksiği düştü bakiye.
Şimdi çıkışı kullanın.
Ondan sonra hadi bakalım onu kurtarmaya çalışıyor şimdi. Bir sonraki videomuzda yine ETS 2 videosu olacak.
İkinci sebebi sürekli niye tır oyunları oynuyorsun diye ikinci sebebi tır simülasyon oyunları benim hoşuma gidiyor. Özellikle Euro Truck ve American Truck Simulator. Bir sebebi de arkadaşlar, üçüncü sebep de söyleyeyim. Farklı farklı oyunlar da denedim. En çok Euro Truck Simulator 2 ve American Truck Simulator izlendi arkadaşlar. İzlenme aldı. Ben de izlenme aldığı için bu oyunlara ağırlık verdim. Yani bildiğiniz gibi dün itibariyle 3 hafta oldu. Bir Twitch kanalı açtım. Sevgili Can arkadaşım bana yardımcı oldu. Ve Twitch kanalı açtık beraber. Twitch kanalıma da kanalımın bağlantılar kısmından ulaşabilirsiniz. Oradan da yayınlar yapıyorum. Bugün mesela yani pazar günü 2 tane yayın yaptım. Biri 2 saat, biri 2 saat 40 dakika olmak üzere 2 tane yayın yaptım. Oradan da gelirseniz güzel güzel yayınlar yapıyorum. Orada daha uzun süreli, uzun mesafeli yükler alabiliyorum. Orada da yavaş yavaş kitlemizi oluşturuyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bu arada konuşa konuşa 53 mil kaldı.
Sağa dönün.
Bismillahirrahmanirrahim, dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Ayrıca beni daha yakından tanımak isterseniz ETS2 Kariyer 35. bölüme gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada sizlere kendimi tanıttım. İşte ne yaptım, ne ettim bu zamana kadar, ne oldu, ne sebeple bu kanalı açtım. Orada daha detaylı bir şekilde beni tanıyabilirsiniz.
39 mil kaldı. Baya bir yol yaptık. Umarım sorunsuz bir şekilde bu yükümüzü teslim ederiz. Daha başka nelerden bahsedebilirim onu düşünüyorum şu an.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Vallahi bahsedecek konu kalmadı açıkçası. Hadi bakalım.
Sağa dönün.
Kornası da baya güzelmiş ya. Yeni bir oyun almıştım arkadaşlar. Instagram hesabım üzerinden duyurusunu yapmıştım. Yeni parçaları alınca veya yeni sistem düzünce, sistemi yenileyince onu da çekeceğim. Onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Onun videosu da gelecek. Uzun bir yolculuk oldu. Muhabbet sohbet eşliğinde. Umarım sizler de beğenirsiniz. Güzel bir yolculuk, güzel bir video olur.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İzlemesi keyifli. Gerçekten video çekerken, yayın yaparken çok eğleniyorum arkadaşlar.
Sağ çıkışı.
Bir de şu ana yol üzerinde oturmak olmasa daha güzel olacak benim için.
Sağa dönün.
Sağa dönmelisiniz.
Çünkü dap stop stop müzik çalıyor millet. Müzik çalınca da video yarıda kalıyor.
Sağa dönün.
Adama da diyemezsin işte ben video çekiyorum sesini kıs diyemezsin yani. Allah. Yine çarptık bak. Bu arada baya bir hasarımız oldu. Gelecek bölüm bu arabanın bir bakımını yaptıralım.
Sağa dönmelisiniz.
Ops, yavaş yavaş. Ops.
Sağa dönün.
Evet. Geldik arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Şöyle enter'a basalım. Acelem var, geç diyelim. Ve mükemmel bir şekilde yükümüze hasar verdirmeden getirdik ve 7990, 944 euro, 944 dolar para aldık. Euro ile doları karıştırıyorum ya. Sürekli diğer oyunu çektiğim için hep euro diyorum. Ama buradaki dolar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1500 abone. Umarım en yakın zamanda 1500 abone hedefine ulaşırız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. İsmail Oyun Dünyası ile kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.